Üniversitelerin açılmaya yaklaşmasıyla birlikte öğrenciler de farklı şehirlere göç etmeye şimdiden başladılar ve bazı bölgelerde bununla birlikte kira artışları gözle görülebilir duruma geldi. Bakalım Denizli vatandaşlar bu kira artışlarını nasıl değerlendiriyor? Okulların da açılmasıyla birlikte üniversite öğrencileri bayağı bir göç ettiler farklı şehirlere. Buraya gelenler de oldu ve bununla beraber kiralara zamlar her yıl olduğu gibi bugün de eklendi. Denizli'nin bazı bölgelerinde kiralar on beş bin ila yirmi bin lira arasında yükseldi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kiraları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi kiralar pahalı. Ben kendim çocuğum da Antalya'da. Ee, öğretmen orada. Biz dün daha gittim evi taşıdım. yedi senedir adam oturuyor, on bin lira yaptı. Orada çıktım başka yere gittim, sekiz bin lira yaptık. Yani kiralar çok pahalı. Ee, millet e, şey öğretmenlerin, öğrencilerin cebine bakıyorlar. Maaş. Diyor senin maaşın zamlandı, sen de yapacaksın. üç bin liradan on bin lira yaptı. Ne yapacaksın?
Yükselen kiralar hakkında ne düşünüyorsun?
Kiralar hakkında ya kiralara yapabilecek bir şey yok. Zaten yani aylık bir asgari ücretin geliri belli. Yani atıyorum buraya deniz dışından bir öğrenci gelmiş olsa ailesi, annesi babası çalıştığı halde bu kirayı ödeyip de bir ay geçindirme gibi bir lüksü yok. Yani kendini zor geçiren, geçindiren bir insanın kalkıp da bir çocuğa bakmalı şu anda bu durumda imkansız bir şey yani. Sadece çocuk hakkında söyleyeyim ben sana. Üniversite öğrencisi olarak. Ha, yapacak bir şey de yok yani.
Aynı zamanda depremden sonra da bayağı bir yurtlar kapatıldı. Depremzedeler yerleştirildi ve şu anda okula açıldığı takdirde yurtlar dolu.
Ya okullar açılsa bile yani dediğin gibi depremzedeler var ama depremzedelerin de şu anda atıyorum yani deprem olalı ne kadar oldu, ne kadar zaman geçti ve ne yaptılar yani. Bir de bunu sorgulamak gerekiyor aslında. Yani pek bir yapılan bir şey yok veyahut da elle tutulur bir görünen bir şey yok yani halkın savunabileceği. Tamam seçimler başladı, bir şeyleri savundular veyahut da vaat ettiler, bir şeyler sunmaya çalıştılar belki de. Ama elle tutulur hiçbir şekilde bir şey yok yani. Yani ne olur bilmiyorum ama bu şekilde giderse pek düzgün bir hale alacağımızı söyleyemem sana.
Denizli dahil bazı bölgelerde ev kiraları yirmi bin lira buldu. Bir vatandaş olarak bunu nasıl görüyorsunuz?
Valla e, bir vatandaş olarak tabii çok. Ya bir tek ev kiralarına bakmıyoruz. Yani birçok şeyde artış var. Ve e, şunu da söyleyeyim, denetleme yok. Kesinlikle denetleme yok. Denetleme olmayınca da fiyat artışları yüksek oluyor ister istemez. Yani bu hani bir tek Denizli için söylemeyelim bunu. E, Türkiye genelinde söyleyelim. Birçok yerlerde artış var. Eğer denetleme olursa ki e, zaten şöyle de bir duyum vardı. Eğer böyle bir zamlar olduğu müddetçe Hani bilgi verilsin ki biz ev sahiplerine gereken e, şeyi yapalım, araştırmayı yapalım diye bilgiler veriliyordu ilk zamanda ama şu anda yok herhalde o. E, herkes keyfi, artık keyif kadar vuruyor zamları artık, yani ev sahipleri de öyle, kiracılarına artık ne kadar aklından geliyorsa çok yüksek söylüyorlar. E kiracılar ne yapsın şimdi şu zamanda? Ev çıkıp da ev bulmak da çok zor şu zamanda. Hani buldular diyelim, kiraya geçtiler, gene aynı şey, gene aynı düzen. Yani denetleme yok. Türkiye genelinde hiçbir denetleme yok. Denetleme olmadığı müddetçe de bu böyle devam eder.
Kiralar on beş yirmi bin T L'ye yükseldi Denizli'de bile ve büyük şehirlerde daha da bu fiyatlar artmaya devam ediyor.
Evet.
Sen bir vatandaş olarak ev kiralarını günümüzde nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben İstanbul'da okuyorum. Benim ailem burada kaldığı için buradayım. Hani İstanbul'da tabutu yedi binden falan veriyorlar. Ee, ve bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum olmaya başladı. Ben dördüncü sınıftayım. Hani iki yıl daha var. Ben tıp okuyorum. dört yıldır yurtta kalıyorum. Ve K Y K yurtları da pek iyi durumlarda değiller. Hani tip altıları bile ele aldığımızda gerçekten kötü. üç kişilikti, dört kişilik yaptılar. Hani birçok insanla bir arada kalmak zaten zor. E, yurtların şartları da biliniyor. Ben bu konuda öğrencilerin pek fikrine değer verildiğini düşünmüyorum. Kiraların bu kadar artmasıyla eve çıkma olasılığımız da zaten çok azaldı. Ya doğrusu mesleğimizi <laughs> elimize alana kadar da eve çıkamayacağız gibi duruyor. Birazcık can sıkıcı bir durum.
Bir yandan şunu da sormak istiyorum. Teşekkür ederim bu arada. Depremden sonra bazı yurtlar depremzedelere verildi ve hala hazır değiller. Üniversitenin açılmasına bu kadar yakınken sence öğrenciler ne yapacak?
Evet. Yani arkadaşlarında kalabilecek olan kalacak. Başka bir durumu olmayan bilmiyorum doğrusu ne yapacak. Hani bizim benim kaldığım yurt şansıma nöbetçi yurttu. Depremzedelere açılmadı. Hala da açık değil. Hani biz gidip kalabileceğiz. E, o yurtlara sıkıştırılabilecek öğrenci sayısı da belli. Doğrusu ne yapacak? Ya ben şanslıyım. Kendi adıma düşünüyorum. Benim için çok problem olmayacak ama benim gibi durumu olmayanlar ne yapacak ben de bilmiyorum doğrusu. Yani birilerinin bu konuda bir şeyler yapması gerekiyor.